Hamza araya oynadı. Bir şut, top ağlarda. KayıKİRAZ öne geçiyor. bir sıfır. Sert bir şut, top ağlarda. Direğe çarpan top ağlarda. KayıKİRAZ skoru iki sıfıra getiriyor. Emre, Gazi. Gazi sert bir şut, kaleci. İki hamlede de olsa topun kontrolünü sağlıyor. Takımını rahatlattı. Burak. Burak çıkarttı Nihat. Nihat ortası. Son anda defansı bir müdahalesi var. Nihat içeri çevirdi. Top Samet'te kaldı. Kontratak şansı Akçaşehir için. Faruk. Ahmet kaleciyle karşı karşıya, top direkten döndü. Faruk. Bomboş kaleye çok net bir fırsat kaçıyor Akçaşehir adına. Gazi. Buğra girdi, topu taca attı. Gazi. Faruk tekte oynadı. Buğra girdi araya. Nihat. Burak. Burak. Ayağının dışıyla Nihat topun üstünden atladı. Samet kalesinde dikkatli. Samet uzun oynamak istedi. Top Kayıkiraz'da kalmıştı. Akçaşehir ayak koydu topa. Gazi. Gazi ilk rakibinden kurtardı. Ahmet şut, ön direkte kaleci. Dönen topu Ünal kovalıyor ama top Kayıkiraz'da kaldı. Önde baskı devam ediyor. Taç. Köşe vuruşunu Ünal kullanacak. Akçaşehir'de Ünal ortası, bir kafa vuruşu çizgide Buğra. Nihat topu uzaklaştırıyor. Tehlike önlendi. Ahmet var topun başında. Faruk içeride. Ahmet yerden Faruk düşüncesi. Özkan şut şansı arıyor. Nihat ayak koydu Hamza. Ters tarafta Burak. Burak baktı. Bastı topun üstüne. Burak'a doğru Ünal girdi kademeye. Ahmet iyi kontrol verdi pasını Gazi. Kaleciyle karşı karşıya, çok net bir fırsat daha kaçtı. Önde baskı sonuç getirdi. Ceza sahası içinde Emre, Ahmet.
Ahmet baktı. Şutu kaleci bir an sektirdi. Özkan ceza sahası içinde iyi kapattı. KayıKiraz'ı şimdi kontratak Nihat'la. Samet açıyı iyi kapattı. Nihat da yerde. Buğra. Ünal aldı Buğra'dan. Ahmet. Tekte Ünal. Ünal pası Faruk. Kaleciyle karşı karşıya bir net fırsat daha kaçtı. Korner. Topun başında Nihat var. Nihat direkt kale düşüncesi iyi değil, out. Burak topuyla çıkarttı. Nihat. Hamza, Nihat düşüncesi Faruk'ta kaldı. Faruk ara pası Ahmet. Kaleciyle karşı karşıya Ahmet. Kaleciyi geçti ama ağır kaldı. Ahmet çıkarttı. Gazi açısını kaybediyor. Korner. Nihat. Pas. Burak. Hamza. Burak. Burak gidiyor. Şutu Samet. Bir an elinden kaçırdı. Emre oradaydı. Emre'den Gazi. Gazi Nihat'tan kurtardı. Verdi pasını. Faruk. Gazi düşüncesi defans araya girmişti. Ünal. Atak tazeleyecek Akçaşehir. Ünal. Faruk. Faruk. Verdi tersi Ahmet. Faruk iki bir. Akçaşehir tehlikeli bir noktadan frikik kullanacak. Topun başında Ahmet var.
Şu adam boş. Hayır!
Ahmet. Şutu top ağlarda iki iki oldu.
Nasıl la?
Akçaşehir iki sıfır geriden geldi, skor eşitliyor. Afi. Buğra. Hamza. Hamza iyi kurtardı. Çizgide gidiyor Hamza. Hamza Emre'den de kurtarsa zaten kaleci Samet de karşı karşıya kalacaktı Ahmet. Faruk iki kişinin arasından güzel çıkarttı. Oynadı Ahmet'e. Ahmet. Emre sert bir şut. üç iki.
Akçaşehir üst üste buldu, gollerle öne geçiyor. Burak üçe iki durumdalar, hatta dörde iki. İyi paslaşmalar, son anda defans. Şimdi top hala Kayıkiraz'ında, tehlikeli bir müdahale. Burak'ın şutu, hakem oynattı. Şimdi Ahmet.
Hakeme küfür yok. Hakeme küfür yok. Şimdi yok.
Hadi Faruk bas, Faruk bas.
Hamza. Hamza'dan Burak.
Vurdurmayın.
Burak dışarı çıkarttı Hafi. Hafi'nin şutu çizgide Gazi. KayıKiraz skor eşitlemek adına girişimlerinde bulundu. Samet topu aldı, yere yattı. Ahmet uzaklaştırmak isterken top Nihat'ın önünde kaldı. Nihat Samet'ten kritik bir kurtarış. Bir an elinden kaçırdı. Ünal'la kontra atağa çıkmaya çalışıyor.
Tabii annemin köyü dedim.
Hamza sert bir şut. Samet kalesinde dikkatli. Ahmet.
Aa, al götür formayı.
Uzun bir top. Ahmet kafasıyla vurdu. Direğin dibinden.
Ahmet atın hadi hadi.
İkiraz tehlikeli bir noktadan frikik kullanacak. Topun başında Hamza var. İki kişilik baraj. Hamza çok sert vurdu. Samet'ten kritik bir kurtarış. Hafi, Nihat orta geldi. Samet uçtu. Kale boş. Buğra iyi bir kontrol gelmemişti. Buğra'nın şutu Faruk'a çarptı, taca çıkıyor. Samet. Nihat'ta kaldı top. Nihat. Verdi Hamza. Hamza'nın şutu yanağlarda. Basit bir top kaybı. Gazi kaçırdı. Arkada taraftarlar çıldırıyor. Uzun bir top Samet'ten. Kısa kaldı, Afi dokundu Nihat. Ünal ayak koydu. Ahmet. Ahmet'ten Gazi. Gazi. Kaleci çok büyük bir hata. Faruk. dört iki oldu. Kaleciden üst üste büyük hatalar. Emre kullanacak. Emre uzun bir top. Ahmet önünü alabilecek mi Ahmet?
Hadi abim, hadi abim Ahmet, hadi. Çıkmaz o top. Hadi Ahmet. Hadi abisi.
Ahmet oyunda tuttu. Faruk'un kafa vuruşu kaleye doğru yönelmedi.
Güzel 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 ha.
Nihat uzaklaştırdı.
Geçirmeyin topu, geçirme, vur gelişine.
Emre.
Bu maçta böyle biter.
Faruk gir, gir Faruk.
Buğra şut.
Aferin kaleci.
Orta bir kafa vuruşu. Penaltı bekliyorlar.
Yok yok el yok.
Hayır ya.
Dışarıda dedi hakem. Top ağlarda ama hakem düdüğü çalmadın dedi. Burak yerde kaldı bir oyuncu. Hakem durdurdu. Düdük çalmadı.
Aferin aferin ha.
Maç oynanıyor ama.
Hadi Ahmet, hadi Ahmet abim.
Ahmet.
Gel işine vurun.
Burak.
Vurdurmayın, vurdurmayın Faruk.
Burak sert vurdu. Faruk'tan döndü.
Faruk girişin, vurdurmayın.
Burak üstten out. Emre direkt kaleye. Kaleci hatalarından sonra telafi kurtarışı. Yasin.
Hadi hadi Ünal, hadi Ünal.
Burak.
Vurdurmayın abim, topa vurdurmayın.
Araya Afi. Şut Samet.
Vurdurmayın, aferin.
Dönen top Burak. Top kale direğin dibinden out'a çıktı.
Aferin.
Nihat. Hadi. Uzun bir top. Karşılayan Emre. Ünal'dan önce Burak'a girdi.
Geçirmeyin, topu geçirmeyin.
Burak. Hadi. Burak Hafi yanalarda. Topun başında kaptan Nihat var. KayıKiraz'ında Nihat Burak'a çıkarttı. Out. Hakem köşe vuruşu gösteriyor. Faruk Ahmet'e doğru. Ahmet göğsüyle çevirmek istedi. Yasin kendi kalecisinin eline bir müdahalede bulunuyor.
Bak ondan sonra şey yapıyorum. Hadi hadi girişin. Bırakmayın, bırakmayın ha.
Burak.
Gir Faruk, Faruk gir.
Nihat. Nihat çekti. Şutu direkten döndü. Samet'ten çok kritik bir kurtarış. Bomboş kalede Faruk. Düzeltiyorum, Burak tamamlamak istedi.
Aferin kaleci.
Samet son anda elini soktu araya. Korner kullanıldı. Burak.
Faruk kaleye, Faruk kaleye.
Ahmet içeriye Faruk.
Hadi.
Faruk'un şutu defanstan döndü. Top bir anda Nihat'ın önünde kaldı. Nihat verdi Hafi.
Geçirme Faruk, geçirme.
Hafi araya oynadı.
Millet toplanana kadar geçirmeyin.
Burak şut kaleci. Orada bir karambol yaşanıyor gene Samet. Harikalar çıkartıyor bugün. Nihat bir orta daha. Defansta Emre kafayla uzaklaştırdı. Harun gelişine vuruşu isabetli değil.
Güzel, güzel, güzel. Faruk geçirme Faruk.
Burak. Burak kurtardı. Yerde kaldı. Nihat çıkarttı Hafi. Hafi sert şut son anda.
Aferin, aferin ha.
Nihat. Harun. Harun.
Neyse tamam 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 sakin. Şişir abi şişir. Çok iyi.
Yasin. Buğra. Buğra çizgi Hafi. Hafi'den Buğra, tekrar Hafi. Sert şut yanalarda. Buğra. Burak. Çıkarttı. Nihat'ın şutu direkten döndü. Atak devam ediyor Hafi.
Vurdurmayın Faruk.
Hafi çıkarttı. Buğra Samet'ten çok kritik bir kurtarış. Bir kafa vuruşu topu ağlarda. dört dört. Orada muhteşem bir karambol yaşanıyordu. KayıKiraz bu karambolden yararlanmayı bildi. Skor eşitleniyor.
Aldı oyunu verdiler manyaklar.
Ahmet çıkamadı Nihat. Nihat verdi Harun. Harun'dan Nihat düşüncesi, top Faruk'ta kaldı. Kontra atak şansı Akçaşehir için. Faruk Ünal. Ünal şut, kaleci dönen top dışarıda. Nihat geçemedi taç atışı. Kayıkiraz'ın Nihat hızlı kullandı Burak. Faruk önde baskı, topu kazandı KayıKiraz. Burak ortası. Nihat topu ağlarda. Son dakikalarda KayıKiraz bir kez daha öne geçiyor. Neler oluyor neler. Ahmet, Faruk düşüncesi, top Nihat'ta kaldı. Nihat. Hakem müsabakanın son düdüğünü çalıyor. KayıKiraz son dakikalarda bulduğu iki golle tura atlayan takım oldu.